Kamuda çalışan avukatlara iki bin on dokuz yılında Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde kamuda görev yapan avukatların farklı statülerde çalışmaları, denetimleri, mali ve özlük hakları ile ilgili konuların yeniden düzenlenmesi gerekmekte olduğu, maaş ve özlük haklarının yetersiz olması sebebiyle kamuda avukat sayısının günden güne azalmakta olduğu ve kamu avukatlarının statülerini ve özlük haklarının yeniden düzenlenerek kamuda görev yapan avukatların sorunlarının çözülmesi gerektiği hususu belirtilmiş ve bu konuda düzenleme yapılacağı hususunda Sayın Cumhurbaşkanı tarafından söz verilmiştir. İnsan Hakları Eylem Planı'nın uygulama takviminde savunmanın güçlendirilmesi ve avukatların hizmetlerinde kalitenin artırılması başlığı altında kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik iyileştirme yapılacağı, sorumlu kurumun Hazine ve Maliye Bakanlığı olduğu ve iki yıllık süre öngörüldüğü belirtilmiştir. Yine dönemin Adalet Bakanı tarafından iki bin yirmi bir senesinde meclis kürsüsünden kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik çalışma yapacağız ifadeleri kullanılarak kamu avukatlarına söz verilmiştir. Yukarıda belirtilen tüm bu hususlara rağmen kamu avukatlarının mali ve özlük haklarına yönelik bir iyileştirme yapılmamıştır. Verilen sözlerin üzerinden seneler geçmiş, yargı reformu kapsamında altı yargı paketi çıkarılmış fakat kamu avukatlarına dair hiçbir düzenleme yapılmamış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yasalaşan yedinci yargı paketinde de kamu avukatlarına yer verilmemiştir. Kamu avukatları bin dokuz yüz kırk üç yılından bugüne dek altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun avukatlık hizmetleri sınıfı kapsamında Cumhuriyet savcıları gibi kamu gücünü temsil etmekte, yargı önünde yürütmenin temsilciliğini yapmakta, davalarda devleti savunup devlet yararını korumak için çalışmakta, idarenin iş ve eylemlerinin hukuka uygun olması ve kamu hizmetlerinin hukuki anlamda güvenirliğini sağlanması için çaba sarf etmektedir. Tüm bu sözlere karşılık bugün kamuda çalışan avukatlar adına bizlerin de bir sözü var diyoruz. on yedi yıl önce hakim ve savcılarla aynı mali haklara sahip olan kamu avukatları gelinen noktada Mahkeme Yazı İşleri Müdürü, eğitim düzeyinin eşit olduğu hakim ve savcı maaşından çok daha düşük bir maaş karşılığında yüksek mesleki sorumluluk ve ağır iş yükü altında çalışır hale gelmiştir. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın ana sorunu, kamu avukatlarının vekili olduğu idarenin teşkilat yapısına entegre edilmesi, yeknesak bir teşkilat yapısının bulunmamasıdır. Bu sorun ancak tüm kamu avukatlarının tek çatı altında toplanması ve iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu'nda olduğu gibi kendi teşkilat yasalarına sahip olmaları ile çözülebilecektir. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın kendi teşkilat kanunları ile tek çatı altında toplanmaları kapsamlı bir mevzuat değişikliği gerektirdiğinden gelinen bu aşamada mali haklarının düzeltilmesi bir nebze olsun yaralarına merhem olacaktır.
Kamuda çalışan meslektaşlarımız imtiyaz değil itibar istemektedir. Bu sebeple öncelikle kamuda çalışan meslektaşlarımızın ek göstergeleri beş bin dört yüz ek gösterge rakamında yükseltilmeli, özel hizmet tazminatı ve ek ödeme oranları artırılmalı, altı yüz elli dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye yirmi bin gösterge rakamı üzerinden ödenecek bir ek tazminat maddesi eklenmeli, emekli olacak meslektaşlarımızın hakları da gözetilerek yirmi bin gösterge rakamı üzerinden ödenecek ek ödeme emekli sandığı kanununa eklenmeli, vekalet ücretinin tamamı avukatlık kanunu gereğince avukata ait olmalı ve tavan uygulamasına son verilmelidir. Kamuda görev yapan tüm meslektaşlarımız adına ortak basın açıklaması metnine katılan barolar olarak verilen sözlerin takipçisi olacağımızı ilan ediyoruz. Başında serbest, işçi, işsiz, stajyer, kamuda çalışan ünvanlarından hangisi olursa olsun mücadelemizin tüm avukatlar için ortak, ortak olduğunu biliyor, mesleğimiz hak ettiği saygınlığı elde edinceye dek çalışmaya devam edeceğimizi beyan ediyoruz. Bursa Barosu. Teşekkür ederiz.